Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca haftalık vaka sayısını açıkladı. Yani illerde bulunan haftalık vaka sayısını açıkladı. Biz de şimdi sizlere ayrıntılı şekilde bu tabloyu vereceğiz ama ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. E, bu haftaki tabloya baktığımızda toplamda İstanbul'da, yani e, en büyük kentimizle başlayalım. Bu hafta vaka sayısı elli beş yirmi. İstanbul'da şu anda vaka sayısı normal seviyede, yani çok da yüksek değil. Ee, Ankara yani başkentimize baktığımızda doksan dört seksen yedi. Ee, Ankara'da vaka sayısı şu an yüksek olarak gözüküyor. doksan dört seksen yedi yüksek bir rakam. Ve İzmir'e bakıyoruz. İzmir'de en çok işlek illerimizden biri ve otuz iki sıfır dört haftalık il vaka sayısı. Bursa'ya bakıyoruz. Bursa'da ise kırk dokuz yirmi dokuz, yani Bursa'da da kırk dokuz yirmi dokuz şu an illere göre haftalık vaka sayısı. Balıkesir'de ise elli bir doksan iki ama Edirne çok dikkat çekiyor. Edirne Marmara'da en düşük vaka sayısı olan illerden biri. on altı kırk üç Edirne'de vaka sayısı. Bu da çok düşük bir rakama denk geliyor. Bolu'ya baktığımızda Bolu'da vaka sayıları yüzün üzerinde ve yüz yedi sıfır beş Bolu'da. E, baktığımızda Marmara'da vaka sayıları çok yüksek bir durumda değil. Peki Mersin'e bakalım. Mersin'de on altı kırk sekiz olurken e, turizmin en işlek yerlerinden biri Antalya ve Antalya'da ise yirmi sekiz virgül kırk dokuz arkadaşlar haftalık vaka sayısı. Muğla'ya bakıyoruz. Muğla'da da otuz üç otuz yedi. Son durum bu şekilde ama Konya'yı da geçmeyelim. Konya kırk dokuz yirmi dokuz, Sivas seksen sekiz seksen beş, Karadeniz'de de vaka sayıları çok yüksek değil, normal seviyelerde seyrediyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.